Merhaba sevgili öğrenciler ve bilimsever yetişkinler. Hoş geldiniz. Bugün sizlere sıradan bir ateş böceğinden daha farklı, rengarenk ışıkları olan bir ateş böceği yapacağız. Hadi o zaman ışık saçan ateş böceği deneyimize başlayalım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler: ışık saçan ateş böceği ahşap kiti, pil, pil yatağı, ledli devremiz. Öncelikle ahşaplarımızı yuvalarından dikkatlice çıkaralım ve kırmamaya dikkat edelim. İlk olarak ateş böceği ahşap kitimizi kuralım. İki ucu birbirinin ortasından geçirelim. Daha sonra aşağıdaki çıkıntıları belirtilen iki deliğe monte edelim. Şimdi ise ateş böceğimize ışıklı sistemimizi kurmaya başlayalım. Ledimizi ateş böceğinin kuyruğundaki boşluğa takalım. Pil yatağının arkasındaki çift taraflı bandı çıkaralım ve pil yatağını uygun yere yapıştıralım. Ardından devre anahtarlarını da yine uygun bir yere yapıştıralım. Pillerimizi takalım ve işte ışık saçan ateş böceğimiz hazır. Peki bu ışık saçan ateş böceği hangi renkleri gösteriyor dersiniz? Bakalım hangi renkleri gösterecek? Evet, sistemi çalıştırıyorum ve renklerin danslarını izliyoruz. Hadi bu güzellikleri karanlık bir ortamda gözlemleyelim, ışıklar daha çok parlayacak. Deneyimiz bittiğinde ateş böceğimizin renk değiştiren ledleri sayesinde kendi masa lambanızı yapmış olacaksınız. Bu süreçte bir elektrik devresinin temel elemanlarını da tanımış olacaksınız. Günlük hayatta bu tür basit devre bilgisi ile çeşitli küçük projeler yapabilirsiniz. Örneğin kendi tasarladığınız bir lamba ya da süs eşyası olabilir. Sizler de ışık saçan ateş böceğinizi istediğiniz renklere boyayıp ona hayat verebilirsiniz. Bir deneyin daha sonuna geldik. Umarız ki eğlenmişsinizdir. Başka bir deneyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.